Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile yine sizlerin karşısında olmanın keyfini, heyecanını yaşıyorum. Bu videoda Kralın Kasası'nda Perşembe gününün kuponunu oluşturacağız. Hangi maçlardan mı? Premier Lig'e gideceğiz. West Ham United, Leicester City karşılaşmasına göz gezdireceğiz. İtalya'dan, Serie A'dan bir Şampiyonlar Ligi edasında maç. Bologna Milan karşılaşmasına da yine göz atacağız. İki maçı elimden geldiğince, dilim döndüğünce tahminleştirmeye, kuponlaştırmaya çalışacağım sizler için. Arkadaşlar, içeriklerimizin daha geniş kitlelere yayılması, kanalımızın abone sayısının artması adına desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ufak bir ricam var. Ne mi? Sadece on saniyenizi ayırıp kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Her beğeni, her abone butonuna tık benim için çok daha kıymetli artık. Diyeyim ve gündemimize gireyim hızlıca. Premier Lig ile başlayalım. West Ham Leicester City karşılaşması ile başlayalım. yirmi üç sıfırda oynanacak bu mücadelenin hakemi Atwell. West Ham United bu sezon Premier Lig'de yirmi altı maçta sekiz galibiyet altı beraberlikle otuz puan topladı. on altıncı sırada konumlanmış durumda. Leicester City ise yirmi altı maçta dört galibiyet beş beraberlik on yedi puan. Küme düşme korkusunu yine derinden yaşayan bir eski şampiyon var. Jamie Vardy'nin arkadaşlarıyla birlikte ligde kalma serüvenine hoş geldiniz. Ama çok da bu serüven başarıya ulaşacak gibi görünmüyor maalesef. West Ham'da bu karşılaşmada tabii Marcus Antonio talihsiz bir sakatlık geçirmişti. Oynamayacak. Diğer tarafta Leicester cephesinde Pereira, Edouard, Fatawu ve Justin oynamayacak isimler olarak dikkat çekiyorlar. West Ham kötü bir gidişattaydı. Ta ki Arsenal'a çelme takana dek Arsenal'ın şampiyonluk yolundaki o cılız umutlarını kıran takım oldu West Ham United deplasmanda aldığı bir sıfırlık galibiyetle ve kendisinin de kümede kalma yolunda umutlarını büyük büyük ölçüde arttırdı iyice diyebiliriz West Ham United'ın Arsenal galibiyeti için. Leicester City cephesinden bakacak olursak son üç maçını Premier Lig'de kaybeden bir Leicester'dan söz ediyoruz. Son olarak Tottenham deplasmanında kazanmışlardı. Sonrasında işte gördüğünüz üzere Arsenal ve Brentford'a karşı evlerinde, Everton'a karşı deplasmanda farklı mağlubiyetler aldılar. Bir reaksiyon göstermeleri şart ama bu reaksiyonu gösterecek güçleri özellikle savunmada hiç de var gibi görünmüyor maalesef. Bu karşılaşmada net bir West Ham galibiyeti bekleyebiliriz. Maç sonucu bir, bir kırk dörtlerden gayet güzel denenebilir diyorum dostlar.
Bologna Milan ile karşı karşıya geliyor. yirmi iki kırk beşte başlayacak Stadio Renato Dall'Ara'daki bu kritik, bu önemli, bu güzel, bu müthiş mücadele. <laughs> Şimdi İtalya Serie A'da. İtalya Serie A'da Milan bu sezon şu ana dek çıktığı yirmi beş maçta kırk bir puan topladı. Bologna'da aynı şekilde kırk bir puanı bulunuyor. Şampiyonlar Ligi yarışından bu iki takım da aslında uzakta. İlk dörtten uzakta. Ha, İtalya ülke puanında yukarılarda kalır. Beşinci takımı yollar mı diyeceğiz ama çok da öyle olacak gibi de görünmüyor. Yani iki takım da bence Şampiyonlar Ligi hattından uzakta, artık Avrupa Ligi için mücadele eder konumdaki bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynamış iki ekipten, iki güçlü kadrodan, iki iyi takımdan bahsediyorduk. Her neyse, maç özeline gelecek olursak Milan son dönemde formsuz. Zaten Feyenoord karşısında elendikleri Şampiyonlar Ligi maçının ardından ligde de Torino'ya iki bir kaybetmişlerdi ama Milan maçlarında ben genelde kornere yönelirim. Bakınız bu karşılaşmada da on bir korner kullandı Milan. Milan kaynaklı Leao'suyla Pulisic ile Milan kaynaklı bol kornerli bir mücadele bekliyorum yine. sekiz buçuk korner üst tercihi denenebilir diyorum dostlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.